Merhabalar. Kısa ve öz bir videoyla tekrar sizlerle birlikteyim. Günlerdir karşıma sürekli çıkan video, YouTube'da videolar var. İşte atalardan gelen karmalar, karmik borçlar, dedelerinizden, atalarınızdan aldığınız borçlar gibi gibi bir sürü video ile karşılaşıyorum ve anlatanlar şöyle anlatıyorlar. Diyorlar ki sizin atanız, dedeniz işte bir suç işlemişse, bir günah işlemişse, yanlış bir şeyler yapmışsa bunun bedelini karmik borç olarak Allah hesabını sizden soruyor. Ve siz bu dünyadayken atanızın, dedenizin borcunu miras alıyorsunuz ve aldığınız bu borçları ödemek zorundasınız ve bununla ilgili de Allah tarafından cezalandırılıyorsunuz. Bu şekilde açıklıyorlar. Gelelim bu ne kadar doğrudur? Burada bir yanlış var mı veya bir eksik var mı? Buralara birazcık değinelim. Şimdi bizim 7 ceddimiz dediğimiz bir soy ağacımız var. Bu kesindir. Hepimiz bir anne babadan, bir anne baba, bir anneanne veya bir dede, bir neneden, toplumun ağzıyla nene olarak hitap ettiğimiz büyük annelerimizden meydana geliyor. Hal böyle olunca da bizim çocuklarımız oluyor, bizim torunlarımız oluyor ve biz 7 kuşak, 3 kuşak önce olmak ve 3 kuşak sonra olmak, yani 3 kuşak sonrası biz onların 7 ceddinin içinde oluyoruz. Annemizin, babamızın 3 kuşak öncesine de ve biz, bizim çocuklarımız da 7 ceddimiz oluyor. Yani biz ortadayız. Bizden sonraki 3 nesil ve bizden önceki 3 nesil bizim 7 ceddimiz oluyor. Yani bizim bundan 3 kuşak önceki atalarımızın genetik aktarımları mutasyona uğradığı için genler aracılığıyla bize geçmiyor. Ancak bizim annemizin, anneannemizin ve büyük annemizin genleri bize geçiyor. Veya dedelerimizin, fark etmiyor. 3 kuşak öncesi bize aktarılan ve bizden de mutasyona uğramış veya bizim çözemediğimiz durum, olay, duygu ve düşünceleri de biz kendimizden sonraki 3 kuşağa aktarıyoruz. O yüzden şimdi şu anda bizim uyanışımız, bilinçli hale gelmemiz hepimiz için çok önemli. Çünkü bizden sonraki 3 kuşağı biz Bilincimizi aşılayacağız, bilincimizi aktaracağız. Yani bir maya gibi düşünün. Sizin çocuğunuz olduğunda veya torununuz olduğu zaman siz aşılama yöntemi veya mayalama yöntemiyle kendi bilincinizden onlara aktaracaksınız. O yüzden uyanmak her zaman iyidir. Bilinçli insan olmak. Fakat gelelim karmik borçlara ve atalardan aldığımız taraflara gelelim. Yani bizim 7 cet dediğimiz zaman 7 cet bizim 7 tane baba kuşağına gitmiyor. Dediğim gibi 3 tane öncesi ve bizden sonraki 3 kuşak ve biz de dahil olmak üzere 7 oluyoruz. Tamamıyla biz 7 cet oluyoruz. Yani sizi ve ceddinizi, sizi ve soyunuzu derken Kur'an sizden öncekiler 3 kuşak önce ve sizden sonraki 3 kuşağa hitap eder. Ve esas da bizi ele aldığı için konu olarak, yani asıl olan biz olduğumuz için, çünkü Kur'an'ın okuyan muhatabı biz olduğumuz için bizim 3 kuşak öncemiz ve bizden sonraki 3 kuşağı baz alır. Fakat Allah hiçbir zaman için hiçbir bebeğe dedesinin, atasının işte borcunu, yükünü, günahını yüklemez. Hepimiz tertemiz bir melek olarak, saf bir bilinç olarak dünyaya geliriz. Sonra toplumun, ailenin öğretileriyle şekillenmeye başlarız. Sadece genler aracılığıyla annenin eğer korkusu varsa veya anneannenin korkusu varsa veya psikolojik ruhsal bir rahatsızlık varsa veya genetik bir hastalık varsa bunlar genler aracılığıyla çocuğa geçer. Fakat işte şeker hastası atıyorum. Mesela benim anneannemde varmış, annemde vardı, bende de var gibi yani. Bu genetik rahatsızlıklar çocuğa geçebilir. Yani size ve sizden önceki soy ağacınızda ve sizden sonrakilerde oluşabilir. O yüzden doktora gittiğiniz zaman size sorarlar anne ve babanızda hangi hastalıklar var. Fakat işte atıyorum 3 kuşak önce şeker hastalığının hiçbir çaresi yoktu, çözümü yoktu ama şu anda mutasyona uğradığı için, yani ilaçlar üretildiği için insanlar zarar görmeden uzun vadede de yaşayabiliyorlar. Daha önceden şeker hastalığının atıyorum hiç ilacı ve tedavisi olmadığı için insanlar belirli bir süreden sonra yüksek şeker nedeniyle çok kısa süreli yaşayabiliyorlardı veya daha farklı hastalıklara sebebiyet veriyordu. Fakat şu an her yüzyılda bir nesil yenilendiği için, teknoloji yenilendiği için, yeni dünyaya uyarlandığımız için genler de ister istemez mutasyona uğruyor.
Ama işte dedemiz bir cinayet işlemiş, bu cinayetin bedelini bize ödettiler, işte bizde öyle bir şey yok. Fakat hikayeler vardır. Yani siz çocukken ailenizin anlattığı soy ağacındaki hikayeleri çok fazla dinlerseniz bilinçaltınızda oraya tutunabilirsiniz. İşte çok zalim bir dededen sürekli bahsedilirse siz zalimliği örnek alabilirsiniz veya olmamak için, yani onun yaptığı şeyi yapmamak için daha merhametli bir insan olursunuz. Genler aracılığıyla geçen şey tamamıyla genetik rahatsızlıklardır ve atıyorum korkular. Yani anneanneniz çok korkak bir bünyeye sahipse, korkularla büyümüşse, endişeli, kaygılı bir yapıysa bu işte karşı annenizde de bu oluşmuş. Çünkü anne ile çocuk yan yana enerjisel bağlarla bağlı olduğu için hamilelik sürecinde de anne karnındaki çocuk annenin tüm kaygı ve korkularını alır. O yüzden stresli bir hamileliği doktorlar hiç önermez. Hamileyken daha relax olmamız söylenilir. Çünkü hormonlar daha çok tavan yaptığı için çocuk şekillenirken kaygı ve endişeyle de şekillenebilir. İşte erken doğum strese bağlı gerçekleşebiliyor. Bunun gibi yani siz anneniz, anneannenizle birlikte yaşayıp büyüdüğü için anneyi kopyalayıp şekillenebiliyor. Anneanne panik birisi ise veya işte sabırsız birisi ise, heyecanlı birisi ise, kaygılı ve korkulu birisi ise anneniz de bundan onu kopyalayabiliyor. Siz de aynı şekilde anneyle büyüdüğünüz için anneden de siz bunu öğreniyorsunuz. Hem anne karnındayken maruz kalıyorsunuz hem doğduğunuz zaman ne oluyor? Siz aynaya bakan benzer benzerini çeker gibi. Yani bazen üzüm üzüme baka baka kararır derler ya. İşte sürekli yan yana kaldığımız enerjisel kişilerde, aile bireylerimizde veya en yakın arkadaşımızla uzun yıllar birlikte oturup kalktığımız zaman artık onun gibi olmaya başlarız. Onun gibi davranmaya başlarız. Hatta çevrenizden sizi hiç benzemediğiniz halde bile benzetmeye başlarlar. Neden? Çünkü enerjiniz benziyordur. Aslında görsel olarak benzemiyorsunuz ama enerjiniz benzediği için insanlar "Aa, kardeş misiniz, benziyor musunuz" bile derler arkadaşınızla. O yüzden annelerden veya babalardan hiç fark etmiyor. Ebeveynlerden aldığımız bazı özellikler, davranışlar bizi şekillendirebiliyor.
Bu bizim karmik borcumuz vesairemiz falan olmuyor. Yani Allah insanın işlemediği hiçbir günahtan veya hiçbir yasa dışı olaydan, yani sizin dedeniz bir yasa dışı bir şey yapmıştır. Bu size yüklenmez, bunun cezası yüklenmez. Hani o kadar zalim bir yaradanımız yok çok şükür. Yani sizin işlemediğiniz hiçbir şeyi dedenizden, atanızdan alacak, günahıyla, sevabıyla size ödetecek. Böyle bir dünya yok yani. Böyle bir şey yapmaz yani. Bunlar tamamen insanların dünyayla ilgili kendilerini kandırdıkları şeydir. Şimdi dünyanın belirli başlı iyi ve kötü yanları var. Yani siz dünyadayken bazen sağ beyninizi kullanırsınız, bazen sol beyninizi kullanırsınız ve beynin yarı küresi negatif, yarı küresi pozitif işler ve siz yarı ve pozitif yarı küredeyseniz sürekli olumlu düşünürsünüz ve olumlu düşündüğünüz için de sürekli iyi ve güzel şeyler yaşarsınız. Kötüye maruz kalmazsınız. Ama negatif algıda olursanız, o yarım küreyi kullanırsanız o zaman siz hep negatifte kaygılı ve korkulu olursunuz. Kaygılı korkulu olduğunuz zaman da hep kaygılı ve korkulu olayları ve durumları çekersiniz kendinize. Çünkü titreşiminiz bunu yayar. Yani siz hangi titreşim düzeyinde enerjiyi yayıyorsanız bu enerjilerden beslenirsiniz. O yüzden işte benim atam dedem şu günahı işlemiş herhalde bu bana aktarılmış bende. Bunların hepsi safsata diyebilirim yani. Bununla da çok büyük eleştiriler alacağımı biliyorum. Fakat yanlış bilgi oluyor. Evet, genler aracılığıyla bir takım hastalıkları atalarımızdan alıyoruz. Soy ağacımızdan alıyoruz ve bizden de çocuklarımıza, gelecek nesile akıyor bu, aktarılıyor. Ama bu işlemediğimiz bir günah, işlemediğimiz bir durum değil. Ha, çocukken travmalara maruz kalırız. Yaşanan bir takım duygular olur, olaylar olur ve biz bu olaylara verdiğimiz tepkileri kendimizde biriktiririz, dışarıya vuramayız. Bu duygular annemizde de yaşarken olmuştur. Fark ederseniz senaryo hep aynıdır yani. Çünkü hayatın bir çizelgesi var ve her gelen 3 aşağı 5 yukarı bu çizelgede aynı şeylere maruz kalıyor.
O yüzden de yaşarken yaşadığımız olaylara ve durumlara karşı verdiğimiz tepkiler, eğer tepki veremiyorsak, bu duyguyu dışarı atamıyorsak bu bizde travmaya yol açıyor. Bunu çözümlemediğimiz zaman bununla kaldık diyelim, çözümleyemedik ve hamile kaldık. Bir çocuk dünyaya getirdik. Bu çocuk da bu travmanın, bu aktarılamayan, yani akıtılamayan bu duygunun, çözümlenmemiş bu duygunun yükü stres olarak çocukta kaygılı bir çocuk olarak dünyaya gelir. Ve ileriki yaşlarda mutlaka buna benzer kaygı odaklı olduğu için merkezinde o çocukta da bir takım travmalar ortaya çıkabilir, halledilmemiş. Yani o yüzden bunlara dikkat edip işte yaşarken bilinçli hamilelik, bilinçli annelik veya biz şu anda annemizin ve anneannemizin yaşadığı travmaları aldık, dinledik. Onların duygularını aktaramadığı, tıkandığı, yaşadığı travmaları gördük. Biz de eğer hayatta bunlara dair bir travma yaşıyorsak bunlar bizim bilinçaltımızda bize anlatılan ve bizim kulak misafiri olduğumuz veya çocukken şahit olup unuttuğumuz olaylar ve durumlardır. Bu duyguları çözümlememiz gerekir. Bunun için de ne yapıyoruz? İşte bir takım meditasyonlar yapıyoruz. Bu meditasyonlar da bizi rahatlatıyor, duygu boşalımını sağlıyor. O yüzden meditasyon önemlidir. Yani travma temizliğinde de, bilinçaltı temizliğinde de, karmalarımızı temizlememizde de etkili bir yöntemdir. Bununla ilgili de inşallah kısa zaman içinde seanslarımda paylaştığım bir tanesini, tabii hepsini değil de bir tane meditasyonunu paylaşırım inşallah. Görsel anlatırım. Siz de bunu kendi kendinize evinizde yaparsınız ve en azından bilinçaltınızı temizleme konusunda desteklemiş olursunuz. Böylelikle atalardan gelen borçları, karmaları anlattık. Tabii ki bilgiler var. Birçok bilgi var. Fakat bazen o bilginin hakikatini göremeyebiliyor, bilemeyebiliyor aktaran kişiler. Evet, karma var. Atalardan aldığımız genler aracılığıyla bir takım yanlarımız ve yönlerimiz var. Fakat dedemizin suçunu ve günahını Allah kesinlikle bize ödetmiyor. Öyle bir şey yok. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.